Bu dostum Max. 11 senedir birlikte yaşıyorduk. Ta ki birkaç ay öncesine kadar. Hayatın doğası gereği onu kaybettik. Bu videoyu onun anısına çekiyorum. Hiç kimseye ölüm ya da yaşam hakkında ahkam kesebilecek biri değilim. Hayatta sonsuz zorluk var ve kayıpların büyüklüğü birbiriyle kıyaslanabilir bir ölçüt değil. Ancak birilerini gülümsetmiş, iz bırakmış her yaşam anılmaya değer. Max'in ne kadar savaşçı bir köpek olduğundan ilerleyen dakikalarda bahsedeceğim. Ama önce ilk günlerimize dönelim. Max biz yeni evimize ilk taşındığımızda ailemize katıldı. Kardeşimle ben daha taşınmadan bu evde bir dost istediğimize karar vermiş ve YouTube'dan köpek videolarını hatmeder olmuştuk. Eve taşındığımız ilk ayda da tesadüf eseri çarşıda denk gelip "Aa Golden" diye tepki vermiştik. Sonrasında da babamın da köpeğin sahibini tanıyıp "Ana bizim Talat" demesiyle yanlarına gitmiştik. Tesadüf ki onlar da evde bakmak zor olduğu için yeni bir sahip arıyorlardı. Ertesi gün Max arabanın arka koltuğunda Elif'le benim aramda oturuyordu. Sıcak nefesine ve elimizi yalamasına alışmamız bir süre almıştı. Ancak yalnızca ertesi gün sabah erkenden kalkıp onunla oynamaya çıktığımız ana kadar. O gece Max ilk defa dışarıda uyuyacağı için buna alışamamış, yabancılamıştı. Bu sebeple birbirimizden ayrılmamız kolay olmadı. Evin girişindeki kapalı alana babamın terliğiyle birlikte koyduğumuzda rahatça uyuyabilmişti. Sahip kokusu istiyordu. Sabahtan buluşup oynamaya başladık. O zamandan sonra Max günlük hayatımızın bir parçası oldu. İsmin başta önceden karar kıldığımız gibi Maskara, sonra da Türkçe başka bir öneri olan Dost oldu. Ancak hali hazırda 8 aylık olduğu için bu isimleri Max kadar benimseyemedi. Önceden kaldığımız evimizdeki kalabalık mahalle ortamı ve sokak arkadaşlarından sonra bu müstakil evdeki tek arkadaşımız birbirimiz ve Max'ti. Her günümüz onunla halden hale girmek, yemeğini verdikten sonra dışarıya gezdirmeye gitmek ve bazen de evde bokunu temizlemekle geçti. Ancak her bok temizliği buna değerdi. Sonrası bizim büyümemiz, Max'in de her anımızda yanımızda olmasıyla geçti. Yemek yerken pencereden bize bakması, bitmek bilmeyen iştahı, köpekten korkanları bile köpeğe alıştıran cana yakınlığı, 7'den 70'e insanların dostu olmasıyla dolu bir ömür geçirdi. Aynı çizgi filmlerdeki gibi kedilere dayanamaz ve kovalardı. Her yaşında kedi görünce depara kalkardı. Buna bir istisna, 2019'da evimize yavrulayan Sırnaşık ismini koyduğumuz anne kediyle oldu. Akça ve Karaca adını verdiğimiz ve sahiplendiğimiz akıllı iki kardeş, bizim de büyük çabalarımız ve Max'in onlara dostane davranmak için gösterdiği büyük öz irade sayesinde ailenin parçası oldular. Yaklaşık 2 sene boyunca ilişkileri gelişti ve Max'imiz azıcık bizi kıskansa da birbirleriyle dost olmayı başardılar. Yuvalarını Max'in yuvasının üstüne koyduk. Birbirlerine sürtünerek oynar oldular. Bizim de en sevdiğimiz kediler oldular aslında.
Gidiyorum ben. Ne? Böyle sevecek miyiz hep?
Ne yazık ki 2022'de bilinmeyen bir sebeple Akça ve Karaca ardı ardına öldü. Zehirlenmeden şüphelendik.
Ömrü boyunca Max'i birkaç kez koca adaylarıyla buluşturduk ve çocukları olmasını denedik. Bazılarına Max damatları beğenmedi. Bad boy sokak köpeklerine kuyruk sallarken bazı evcilleri nice guy buldu. Bazen Max istedi, damat beceremedi. Bir seferinde de Max'in çok kilolu olması sebebiyle olmadığı söylendi. Max'e platonik aşık olan da çok köpek oldu. Farklı senelerde farklı sebeplerle torun sevme hayallerimiz karşılıksız kaldı. Yıllar birbirini kovalarken evimizin onsuz hayal edilemez bireyi Max de türünün yaşlı sayıldığı yıllara yaklaştı. 2024 yılının Haziran ayında annemle babamın bizden üzülmeyelim diye sakladığı amansız bir hastalığa yakalandı. Meğer Max muhtemelen bir sokak köpeği tarafından arka tarafından ısırılmış. Sonraki günlerde yağmurda ıslanmış ve bu yara enfeksiyon kapmış. Bizimkiler bu ısırılma olayını enfeksiyondan sonra anlamış. Max o hafta sonu halsizleşmeye ve yediklerini çıkarmaya başlamış. Veteriner tanıdığımız çağrılıp yerinde tedavi yapılmış. İlaçlı krem, antibiyotik iğne, savaşçı Max serumla hayatta kalıyor ve gözlerini zor açıyordu. Kardeşim geldiğimde ağlamış vaziyetteydi. Kolay bir hafta olmadı. Hastalığı sırasında hep aynı tarafına yatmasın diye günlük çevirmiş, çişini yaptıkça altındaki kartonu değiştirmiş ve silmiştik. Şırıngadan su içtiğinde sevindiğimiz, et su içtiğinde umutlandığımız, ertesi gün ise hiç hareket etmediğinde istemeden kabullenmeye başladığımız anlardı. Nefesinden yaşam belirtisi aradığımız, bir gece yarısı kardeşimle birlikte belki de o geceyi çıkaramayacağı için başında durup ona yalnızca sevgi gösterebildiğimiz anlar. Ancak özellikle annemin, babamın ve biz geldikten sonra da bir gün doktor olacak kardeşimin inanılmaz şifa becerileriyle, bizim sevgimiz ve hep yanında olduğumuzu hissettirmemizle ve en önemli savaşçı Max'in mücadelesiyle güneş yeniden doğmaya başladı. İnsanlardan daha bilinçli şekilde serum intriketine müsamaha gösteren Max, bir gün şırıngadan et suyu içmeye, diğer gün tuzlu ayran yudumlamaya ve en sonunda elimizden et yiyebilmeye başladı. Sürekli yatmaktan ve vücudunun her yerine dolan enfeksiyondan hırıltılı ve zor nefes alıyordu. Ancak başarmıştı. Gözlerini açıp bize bakabilir olmuştu. Geçen her gün az az ama biraz daha güç kazanmaya başladı. Bir gün kafasını kaldırabildi, diğer gün patisini oynatabildi. Biz yanındayken yorgunluktan naz yaptığı günlerin arasında bir diğer gün kendi kendine sürünerek yer değiştirdiğini gördük. Yavaş yavaş resmen fizik tedavi yaptırdık. Kasları zamanla güç kazanmayı ve ayağa kalkmayı başardı. Evden uzak olsun, 2 hafta hangimiz aralıksız yatsak bacaklarımız güçsüzleşir. Ancak Max gücünü toplamayı başardı. Öyle ki yaşlılığını kenara koyup hayatı ikinci bahar yaşarcasına tutundu. Tekrar heyecanla dışarıda gezmek istiyordu. İlk gezmeye aşağı gidişimizde evin yokuşunu yukarı çıkamadı ve kucağımda götürmek zorunda kaldım. Ancak ikinci ve üçüncü seferde dirileşti. Sonraki hafta Ankara'dan döndüğümde gözüme daha da iyi gelmişti. Biz de farklı şehirlerdeki hayatlarımızdan vakit bulabildikçe onunla bunun tadını çıkardık. Anılar biriktirdik. Yaş alması ve belki de hastalık sebebiyle kulağı daha ağır işiten tontiş bir nene olmuştu. Bazı mimikleri de bir ara gidip geri geldi. Ancak neredeyse önceki halinden daha dinçti bacakları. Babam o günlerde şaka ve hüzünle biraz karışık, şimdi ölme kurtul da yine ne zaman ölürsen ölmek istemişti. Biz de artık bu ekstra dakikaların keyfini çıkarıyorduk. Ta ki tam bir yıl sonrasına kadar.
Max ben Nisan ayında askere gidene kadar iyi sayılırdı. Yaşlıydı ve ağır bir hastalık geçirmişti. Ancak öne çıkan belirli bir sağlık sıkıntısı yoktu. Fakat doğanın da belirli sınırları var. Yaşı gereği organları yetmez olmuştu. Bu da benim askerden döndüğüm Mayıs ayında iştah eksikliğiyle kendini gösterdi. O deli gibi obur Max'imiz ne yazık ki yemekten gün be gün tiksinmeye başladı. Zamanla zayıflayan vücudu bizim şefkatli çırpınışlarımıza "Hamit içim almıyor, hiç canım istemiyor" der gibi bakıyordu. Yemek yemesi için birkaç denemem sonrası resmen ayağa kalkıp gidiyordu. Sindirim sisteminde bir hastalık vardı. Yaşı buna müsaitti. O ayın ortasında onu görmek için geldiğimde ayağa kalkacak mecali bile yoktu. Birkaç lokma zor yiyor ve hareket etmek istemiyordu. Öyle bizi izliyordu. Bazen umutsuzca kafasını patilerin üzerine koyup bize bakardı. Gezme saati gelince ilginç bir şekilde gezmek istedi. O gün son dışarı gezmezdi. Diğer günler ben de iş için Ankara'ya geri döndüğümde gezecek gücü tekrar kendinde bulamamıştı. Max o ayın sonunda vefat etti. Annem önceki günlerde de bizi alıştırarak söylüyordu. Durumu biliyor ve bekliyorduk. Tüm ay boyunca soğukkanlı ve kabullenmiş vaziyetteydim. Ancak olayın gerçekleşmesi demirden stoikliğimi beklemediğim kadar yıktı. Çorabımızı bile kaybettiğimizde üzüldüğümüz bu dünyada 11 yıllık yakın bir dost pek de kolay hissettirmemişti. Fakat hep dedikleri gibi, bittiği için üzülme, yaşandığı için sevin. Biz de öyle yaptık. Max günlerimizi güzelleştiren ve ömrümüze faydalı iz bırakmış bir canlı oldu. Tanıyan birçok insanın sevgisini kazandı. Bize kesinlikle harika bir dost oldu. Umarım biz de ona, onun bize olduğu kadar iyi bir dost olabilmişizdir. İnsan neyle yaşar sorusunun cevabı sevgiyle yaşardır. Diğer canlılar da öyle. Max sevgi dolu bir canlıydı. O yüzden anılmayı hak ediyor. İyi ki vardın dostum.
Hemen gel buraya gel.
Yürü Max.
Ama Max çok akıllı, bir kızın olduğu için hiçbir şey yapmaz. Hatta bir ara bir şey bakışı attı bana. Geleyim mi geleyim mi diye bir bakış attı. İyi bir kedi. Aferin. Bazı yapamıyor. <laughs> Sen niye topu yakalamaya çalışıyorsun?
Max'in çalışmasını annem göstermiş. Gel Max göstereyim ama bir. Gayet güzel bir çalışma. Değil mi anne?